Selam makrome severler. Nasılsınız? Marifetli Eller Bursa olarak sizin için çok yararlı olacağını düşündüğüm bir video çektim. Bu videoda nelerden bahsettim? Kısaca özet geçeyim size. Bu D düğümleri daha önce nasıl yaptığımı anlatmıştım zaten. O D düğümlerinin kısaca yapılış videosunu çektim. Ee, ama en büyük sıkıntımız bizim e, özellikle şu sık düğümleri atarken yaşadığımız zorluklar. Bu zorluğun sebebi de aslında yaptığımız modele göre değişen iplerimizin uzunlukları. Ben de birkaç zamandır böyle yabancı sayfalarda çokça görüyordum. Hani e, yapıyorlar ama bu kadar işi, bu kadar sık düğümü nasıl atabiliyorlar diye. Meğersem bunun pratik bir yolu varmış. E, ben de o pratik yolu birazcık deneyimledim ve bu deneyimlemeden sonra fark ettim ki gerçekten işe yarıyor ve e, zaman konusunda da inanılmaz bir tasarruf sağlıyor. O zaman ben de dedim ki neden bir Türk sayfasında olmasın ki? O yüzden sizin için bugün bir video çektim. Bu videoda da dediğim gibi hem bu D düğümleri nasıl anlattığımı kısaca gösterdim. Hem de bu sık düğümlerle alakalı pratik yöntemin ne olduğunu tane tane sağ taraftan aşağıya doğru inersem nasıl yapmalıyım, sol taraftan aşağıya doğru inersem nasıl yapmalıyımı tek tek gösterdim. Umarım faydalı olur. Beğenirseniz kaydetmeyi unutmayın. Makrome seven diğer arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yapanların ellerine kollarına sağlık. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.